Evet arkadaşlar, merhabalar. Ee, bugün de yeni bir bölümle karşınızdayız. Ee, <clears throat> bir önceki videoda Elazığ yöresine ait Dillo'yu çalmıştık. Bu videoda ise Hekimoğlu'nu çalacağız. Hekimoğlu'nu. Şöyle hemen bir solfeje başlayalım. <clears throat> Mi fa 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 mi mi re mi do mi re mi do re si do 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 es la do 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 re re mi do mi fa sol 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 fa sol mi do fa es. Es la do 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 re mi do. Evet arkadaşlar, böyle türkümüz. Bir sonraki videoda daha güzel bir türküyle karşınıza geleceğiz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.